Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve bugün sizinle birlikte Fights in Tight Spaces adlı oyunu oynayacağız. Bu sene çıkan bir oyun bu. Yeni Early Access'te. Yani daha da fazla gelişmeler çıkabilir bu oyuna. Ama biraz denedim bu oyunu ve çok beğendim. Sizlerle bu bunu paylaşmak istedim. Tabii oyuna baştan başlayacağız, o yüzden hiçbir şey kaçırmayacaksınız. Tamam mı? Aa, nasıl bir oyun derseniz yine göstermek istedim, açma, açmak istiyorum oyunu. Ama uzun lafın kısası bir kart oyunu ve oynadığınız kartlara göre dövüşler yapabiliyorsunuz. Göreceksiniz şimdi. Let's go. New game. Yes. Agent eleven. Sir, efendim. We have a number of merging situations that you could that, that could do with your skills. Sizin yeteneklerinizle ilgilendiren birkaç konuda yardım isteyebiliriz gibisinden söylüyor. Şimdi oyunda herkesin kendi destesi oluyor. İlk, yeni bir oyun olduğu için bu. Şu an herkese dört, dört desteden seçim sağlıyorlar ve aldığımız seviyelere göre de bu desteler açılacak gelecekte diye düşünüyorum. Balanced. Şimdi hemen oynatlayacağız ama oynatlamadan uzun lafın kısası. Burada mesela hasar kartları oluyor. Savunma kartları oluyor. Aa, hasar ve itme kartları oluyor. Tekmelemek. Ve hareket kartları var. Slip'tir, Swift'tir, Shift'tir filan. Bunları göreceğiz oyunda. Ve aa, mesela her kartın üstünde bir fiyatı var. Bak bir yazıyor üstünde. O da momentum oluyor. Herkes oyuna başlarken yaklaşık olarak üç momentumla başlıyorsan bunları kullana kullana mesela beş kartın olabilir ama belki, belki sadece üç tanesini kullanabileceksin. Böyle bir şey. Let's go. Training'le başlayalım. Nice to see you back, agents. Hoş geldin. Evet evet. Haydi bakalım. Basic training. Aynen. It's a turn-based deck building fighting game. Yeah. Q ve E'ye basarak sağ sol yapabiliyorum. Açıları değiştirebiliyorum. Ve bu oyun izlemesi güzel bir oyun. Bakması güzel bir oyun. Yani hani aa, bu oyundan şaşır şaşır savaşları bitirmektense oturup böyle planlamak istiyorsun. Ve o planın harekete geçtiğini izlemek istiyorsun. Çok güzel. Ben bu yüzden çok seviyorum. Şimdi diyor ki ilk bunu seç diyor. Bu tabi bize oyunu öğrettiği için yani ilk başta böyle kartları verecek bize bedavaya. Şimdi bak ne yazıyor bu? on hasar vur diyor. Bak menzil iki diyor. Ve iki momentum kullan diyor. Bak burada üç momentum var. Ve iki tane kart çekiyoruz. Haydi bakalım. Vur bakalım. iki kart çektik. Aynen. Focus bize bir momentum veriyor.
Ve double jump kick'te onları tekme ediyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Ve son olarak it diyor. İtelim. Haritalarda bazen aa, sağdan dışarı itilirseniz otomatikman ne kadar canları olursa birisini öldürebiliyoruz. Hadi bakalım. Combo seviyesi de yazıyor bu. Ne zaman birisine hasar verirsek veya bir vuruş hareketi yaparsak kombomuz artıyor. Hareket ettikçe kombomuz azalıyor. Ve bazı kartlar burada mesela momentum istemek yerine combo istediği için combo kullanıyoruz. Ve combo kullanırsak bile o combo gitmiyor burada. Yes, tamam. Buraya hareket kartı kullandım. Bak kombomuz dörtten üç oldu. Light spin kick kullanıyoruz. Ve üçten dört oldu şimdi. Tamam, güzel. Şimdi bak burada tabancalı bir adam var, tamam mı? Tabancalı adama doğru ittik bunu. Ve tabanca adam artık hazır hazır oldu beklediği için pat vuruyor onu. Hadi bakalım. Tamam. Alta basarak veya direkt mouse üzerine gelerek birisine, bak can, bizim kırk canımız var mesela. Onların yirmi beş ve yirmi canı var. Güzel. Tamam. Bazı kartların iki, iki tane özelliği var diyor. Attack for six damage or move two tiles. Tamam. Hadi buraya hareket ediyoruz. Head smash. Bu arkadaşım. Tamam. Ya izlemesi çok güzel ya. Bir de blok. Blok demek on hasarı bu tur boyunca tutabiliyoruz, blok edebiliyoruz. Fakat bakıyoruz bu adamı, mouse'la üstüme geçiyorum. Adam on can vuracak. Bu tabanca zaten. Bu arkadaş da sekiz vuracak. E, on artı sekiz, on sekiz can vurulacağız ama on blokumuz var. Demek oluyor ki ikinci vuruşu blok vuramayacağız. Bu yüzden sekiz canımız gidiyor. Mantıklı, mantıklı. Tamam. Buraları hızlıca geçelim. Normal gerçek gameplay'e ben başlamak istiyorum. Hikayeye. O yüzden hızlıca buraya geçeceğim. Atlayabilirim burada videoda. Focus. E, push. Push bedava. Aramızdaki uzaklığı ikiye getirdik ve double jump kick. Öldürüyor. Nice. Impressive stuff. You've clearly got it. Çok güzel. Beğendiler beni. New challenges, new threats. Yeni tehlikeler. Hadi bakalım. Death's Head Biker Gang. <laughs> Bisiklet, bisikletçi değil, motorcu topluluk örgütünü karşı bir saldırı yapacağız herhalde. Evet, bu motorcu geri geldiler. Güzel.
Kuzey Avrupa'da, Avrupa'nın sınırlarında biz sıkıntılar çıkarıyorlarmış. Biz de onlara dur diyeceğiz. Hadi bakalım. Tuvalet, restroom, let's go. Hmm. Haydi bakalım. Şimdi aa, oyunda çoğunlukla her seviyede iki tane objektif, iki tane hedefimiz oluyor. Bir tanesi herkesi öldürmek olacak. Öldürmek dediğim yatıştırmak. Bu çok öldürdüğümüz yok aslında. Aa, ve ikinci hedefimiz de zamanlı bir hedef oluyor normalde. Ne yazıyor sağda? altı tur içinde bitirme, bitirirsem bana bir ödül veriyor mesela. Bu yüzden altı tur içinde bitirmeye çalışıyorum bunu. Hadi bakalım. Şimdi bu arkadaşın yirmi canı var, tamam mı? Biz bu yirmi canı nasıl götürebiliriz? Adama hem bir quick strike hem de bir head smash yaparsak öldürürüz, değil mi? İki, iki momentumdur bu. Bir de dash ile hareket etsek. Vur şunu. Head smash. Nice. Şimdi burada birisi canlanacak herhalde. End turn. Tamam. Şimdi bu sıfır olduğu için de kullanacağım bunu. Hiç düşünmeye gerek yok. Hmm. Şimdi bak, ikisi de saldıracak bize. Hareket etmek istiyoruz buradan. Hani birisini öldürsek bile dirisi, diğeri vuracak ve bu oyunda can almak zor. Bu yüzden slip kullanacağım. Slip yanlarının çapraz çapraz geçmemi sağlıyor. Veya istediğim yanı bir hareket sağlayabiliyorum. Buraya geçeceğim. Buradayken bir buna bir tekme atalım. Uzaklaşıyor tekmeyle. Ama bizim uzaktan vurma kartımız var. Nice. Şimdi şimdi shift var. Move past the target, yani target'ten tıklayınca da gösteriyor. Bak nereye gideceğimizi gösterebiliyor buradan. Arkasına geçebiliyoruz. Quick kick. Ha, şey yapalım. Tamam, bak arkasına geçelim, tamam mı? Shift'le. Şimdi öyle yapacağım ki arkadaşına vuracak bu. Bak ark buraya vurdum. Satranç gibi bir şey. Tabii satranç kendi kendince çok zor bir oyun. Ama böyle. Bir de ne yapalım? Yakınlaşalım ya. Tabii. Yeah. Böyle. Arkadaşını vurduktan sonra biz onu köşede bitirelim. Quick kick. Hmm. Adam altı vuruyor. Counter ne yapıyor? Bize sekiz blok veriyor. Ve bize vuran kişilere on hasar vuruyoruz. Çok iyi. Bir de böyle yapalım. Tamam. İş bitti. Nice. Replay izleyebiliyoruz. Okey.
Very nice. Çok güzel bir replay'di. Şimdi her sağın sonunda çoğunluk olarak bize bir kart veriyor. Bu kartların birisini seçebiliriz veya hiç kart almamayı tercih edebiliriz. Şimdi kart deste oyunlarında şöyle bir kural vardır. Ne kadar fazla kartın varsa o kadar az odaklı bir desten olur. Bu yüzden sana gerekli olan kartları tutmak istersin ama gereksiz olanları boş yere almak istemiyorsunuz. Bence Quick Strike çok güzel bir kart. O yüzden Quick Strike alacağım. Yani hem az momentum ama yüksek hasar gibi. Şimdi haritamız bu olacak genel olarak. Ve bizim hedefimiz en sondaki bara gelmek oluyor. Bu seviye için. Hmm. Burada bir de şunu anlatmak istiyorum. Medical'da can alabiliyoruz geri. Gym'de de ise kartlarımızı geliştirebiliyoruz ama sadece bir tanesine gidebiliriz bu yolların. Ben yukarıdan gitmek istiyorum bu yüzden. Okay, let's go. Hmm. Şimdi en direkt gördüğüm bir şey var. Tabancalı adam bu tarafa bakıyor. Ben çekildiğim an bu arkadaşı vuracak ve on hasar vuracak. Hasarı üstünde yazıyor çünkü. Biz bu arkadaşı on hasar vurursak yani ve yana çekilirsek ölecek bu. Hmm. üç momentumumuz var. Tabii emergency move da var da bunu kullanmaya gerek var mı ya? Yok be. Çok çok hızlı hareket etmeye gerek yok. Bir buna vuralım. Şimdi kombomuz arttıkça bir de Hammer Fist diye bir kart mesela. Bu yazıyor ki dört hasar vur, sonra bir hasar daha vurabilirsin verdiğin combo başına. E, Quick Strike'la buna vuralım. Şimdi bir momentumumuz var. Ben bir daha vurursam kaçamayacağım bu darbelerden. Bu yüzden step'te yana geçiyorum. Bu kadar yeter. Şimdi bildiğim kadarıyla sen birisini bir duvara doğru itersen o itme gücü dört hasar vuruyor galiba. Deneyeceğiz burada. Çalışıyor mu? Evet. dört hasarladı. dört canı vardı çünkü öldü. Şimdi yine bu arkadaşlar yine arka arkayalar. Ve bu yüzden... Aa, aslında bu adam bizi daha görmedi arkadaki. Yani öndeki gördü. Öndeki ateş edecek. Yani bu arkadaş tekrar bir kurşun yiyecek. Ne yapabiliriz biz?
Ha, şunu göstereceğim. Tekmeyle ben bu arkadaşı itersem arkaya gidem, gidecek yer olmadığı için hem kendisi hem arkadaki adam dört can yiyecek. Ve bu arkadaş iki, de, iki canla kalacak herhalde. Aynen, iki canla kaldı. Şimdi yapacağımız tek şey yoldan çekilmek olacak. Bu tarafa gidelim. Tamam. Şimdi on dört vuran bir head smash'imiz var. on altı canım var senin. Hmm, ne yapalım, ne yapalım. Quick kick. Menzili bir menzil. Hepsi bir bunların. Bu arkadaşa merhaba diyebiliriz. Anında ölüyor bu ama. Aa, bize oyun beş combo istiyor. Zaman sınırımız yok yani. Zaman sınırımız yoksa komboya göre oynarsak. Hmm. İyi, bu arkadaşı öldürelim ya. So, slip. Sonra bir tekme atalım. Bir de strike sekiz vuruyor. Sonra head smash. Fakat mesela head smash kartı ne yapıyor? Oh no! Head smash kombomuzu bitiriyor. Aa, unuttum ben onu. Tamam, yine beş combo yapmak için beş combo yapamayacağız herhalde. Tamam, sıfır quick block. İşte her şeyi hesaplamak lazım. Bu bize tekmeyle bir tekme götürüyor bunu. beş combo olmayacağı için direkt ben normal oynayacağım. Slip'le, emergency move'la yakınlaşalım bunu. Quick strike. Ve bu kadar. Bir tekme yetiyor. Yani beş combo yapamadım. Aa, o yüzden her, her girdiğinde bir bakmamız lazım aslında. Yapmamız gereken. Hammer Fist güzel. Yüksek komboları yapabiliriz bence. O yüzden yapalım öyle. Bazı düşmanlar otomatikman saldırabiliyor. Ünlem gösterici otomatik saldırmaları demek oluyor. Ve bir defa yapabilirler. Her tur bir defa otomatikman saldırabiliyorlar. Fakat ve düşmanların da otomatikman saldırabiliyorlar birbirlerine. Tamam. Aha. Çanta var burada. Galiba çantada görevimiz var şimdi. Aynen. Altı tur içinde çantayı alırsak para ödülü veriyor. Şimdi biz buradayız. Bu çantayı almak için. Aslında çantaya gidelim mi ya? Biraz riskli olacak. Ama gidelim. Şimdi dash iki ilerlememizi sağlıyor. Emergency move iki hareket etmemizi sağlıyor.
Ve shift iki sağ. O çok iyi be. Hatta bu kadar geldik, tekme de atabileceğiz buna. O bekle. İşte bak bunun menzili bir ya. Biz tekmeyle bunu ittik buraya. Şimdi tur sonunda buna vuracak. Haydi bakalım. Nice. Şimdi on sekiz canın var senin. Ben seni öldürebiliyor muyum? Öldürebiliyorum. İyi, tamam, şu arkadaşı tem- temizleyelim bir. Tamam. Aa! Temizleyemedik mi? Neyse. <laughs> Toplayamadım herhalde. İyi. Yana itelim. Sonra da çantayı alalım. Haydi bakalım. Aa, doğru. Bak. Bu arkadaş her tur beş blok alıyor. Biz canına bakarak hesapladık ama bloku varmış. Tamam. Şimdi sekiz canı var bunun. sekizde biz vuruyoruz. Bu arkadaş kaç vuruyor? dört vuruyor. Bizim counter'ımız sekiz. Yani iki defa bize vurursa yine de mutluyuz demek oluyor bu. Bak, ünlem olduğu için otomatikman. Biz buraya geldiğimiz zaman otomatikman bize vuracak. Yani biz de ona counter move yapacağız. Ah. Aa, şunu hesaplamayı unuttum. Bak, bu arkadaş bize şimdi bak. Aa, dört hasar vuruyor ama itiyor bir de. Ve duvara itince dört hasar daha gidiyor. Yani sekiz hasar yedik burada boş yere. İşte ne yapacağız şimdi? Bak işte bak, ünlem olarak bekliyor adam, tamam mı? Agresif bir hareket yaptığımız an bizi itecek geri. Kalkan mesela agresif bir hareket olmuyor. Biz ama şöyle yapalım. Böyle. Ee, buna bir ne atalım? Yumruk atalım. Ya da yumrukla ölüyor. Bu kadar. otuz canın var senin. Hmm. Buraya gelelim. Böyle beş vuruyoruz. Şimdi head smash yaparsak bize doğru bakacak. Ama bak, çünkü te-, ölmüyor çünkü. Hayır. Bizi itti. Aa, tüh be. Keşke counter oynasaydım. Counter bize şey verirdi, zırh verirdi.
Tamam. on bir canın var senin. Quick block. Kick. Ve strike o on vuruyor. Hmm. İyi. Uzaklaştıralım seni. Seni itelim. dört can vuracağız öyle. Şimdi blokumuz bizim altı. Bu adam da altı vuruyor. E, öyleyse bu arkadaşı bitirelim. Sounds good. Şey, bir canı var senin. Quick strike. Hammer Fist uzaktan vurabiliyor. Sıkıntı çünkü bizim hem hareket hem saldırı gücümüz yok. Çünkü sadece blok yapmamız lazım. Tamam. Hammer Fist. Aa, kick yapalım. Tamam. İşi bitti. Ve Hammer Fist. Nice. Tamam. Son olarak ne seçelim? Counter güzel. Counter seçelim. Ve son olarak Gym'e bakalım. Şimdi Gym'de istediğimiz yeni kartlar seç alabiliriz seçmek için veya upgrade edebiliriz. Ben genel olarak çok güzel bir kart yoksa burada direkt upgrade yapmayı tercih ediyorum. Counter güzel aslında ama şimdi almayacağım bir şey. Şimdi bazı kartları geliştirince çok daha güçlü olabiliyor. Mesela Quick Strike sekiz hasar yerine on dört yapabiliyor. Aa, Shift mesela ne oluyor? Kombomuzu tutabiliyoruz. Hmm. Ben burada klasik yapacağım. Ne yapacağım söyleyeyim mi? Quick Strike upgrade edeceğim. Sonra bir de galiba bir upgrade yaptıktan sonra diğer her şey pahalılaşıyor galiba. Baksana altmış oldu bu. Bruh moment. Hmm. Bir de long kick, front kick. Aa, front kick çok pahalı ya. İyi. Bir quick strike daha aldık. Tamam. Ve son olarak bardak aldık. Arkadaşlar, buraya kadar oynayacağım ilk bölüm için, video için. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve um, başka böyle aklınıza gelen oyun varsa oynaması istediğim, yazabilirsiniz aşağıya. T F iki oynuyorum işte, C S G O oynayabilirim filan. Falan filan. Kendinize iyi bakın. Ve görüşmek üzere. Bye bye.